Taksim Meydanı, İstanbul, sabah 02:17. Kasım ayının soğuk yağmuru İstanbul'un sokaklarını dövüyordu. Galata Köprüsü'nün altında eski bir battaniyeye sarılmış Mehmet Özkan dizlerini göğsüne çekmiş duruyordu. 3 gündür gözüne uyku girmemişti ve sonra onu gördü. Genç kadın polis memuru karakol arabasına doğru yürüyordu, karşı sokaktan üç gölgenin kendisini avcı gibi izlediğinden habersizdi. Mehmet'in kalbi durdu. İki seçeneği vardı: sussam ve yaşamak ya da gerçeği söyleyip hayatını riske atmak. Sonraki 6 dakikada yaşananlar iki insanın kaderini sonsuza dek değiştirecekti. Justice. Detaylı sinopsis. İstanbul'un kalbinde, sosyal kontrastların her köşede buluştuğu yerde eski bir inşaat mühendisi olan ve kişisel bir trajediden sonra sokak adamı haline gelen Mehmet Özkan, polis yolsuzluğu ve insan ticareti içeren bir komploya tanık olur. Dürüstlüğüyle tanınan polis memuru Ayşe Demir'in kendi yozlaşmış meslektaşları tarafından planlanmış bir saldırının hedefi olduğunu gören Mehmet, kendi güvenliği ile doğru olanı yapma arasında seçim yapmak zorunda kalır. Hikaye İstanbul'un otantik sokaklarında geçer. Taksim'den Karaköy'e, Haliç'in altındaki tünellerden, Zeytinburnu'ndaki bloklara, ön yargı, kurtuluş, zorluklar karşısında cesaret ve her şey kaybolmuş görünse bile iyilik yapma gücünü keşfeden duygusal bir yolculukta. Kasım ayında İstanbul sert kontrastların şehriydi. Neon ışıkları sokaklardaki su birikintilerinde sahte vaatler gibi yansırken, soğuk rüzgar Eminönü'ndeki kestane kokusunu ve hiç durmayan arabaların ağır dumanını taşıyordu. Mehmet Özkan çöp konteynerlerinden bulduğu askeri montunu daha sıkı çekti ve çatının altına daha da büzüldü. Zeytinburnu'ndaki dairesini kaybettiği, içkinin işini, ailesini, öz saygısını elinden aldığı günden 3 yıl geçmişti. Şimdi 47 yaşında İstanbul'un sokakları onun evi, Galata Köprüsü altı ise gece sığınağı olmuştu. Dışarıdaki yağmur hipnotik bir tekdüzelikle yağıyordu, Mehmet sisin asfalttan yükselişini izliyordu. Geceyi bir harita gibi okumayı biliyordu. Farelerin kanalizasyondan ne zaman çıktığını, İstiklal Caddesi'ndeki fahişelerin turlarına ne zaman başladığını, polislerin vardiyalarını ne zaman değiştirdiklerini biliyordu. 02.17'de tam tahmin ettiği gibi beyaz mavi karakol arabası Galata Köprüsü yönünden göründü. Şoför motoru köprü girişinin yanında durdurdu. Mehmet silüeti tanıdı. Ayşe Demir'di. Kendisini oradan gitmesi için hiç tehdit etmeyen genç polis memuru. Diğerlerinin aksine ona hor gözle bakmıyordu. Ayşe arabadan indi ve bir sigara yaktı. 29 yaşında İstanbul polisi için alışılmadık bir şeye sahipti. Sistem altında henüz kaybolmamış gerçek bir şefkat. Telefonunu kontrol etti ve bir şey bekliyordu. Ya da birini.
Karşıdaki binanın gölgesinden Mehmet üç silüetin stratejik olarak hareket ettiğini fark etti. Sıradan hırsızlar değillerdi. Adımları çok hesaplıydı, konumları çok hassastı. İçlerinden biri telefonda fısıldayarak konuşuyordu. Ortadaki elinde sokak lambasında parıldayan metalik bir şey vardı. Mehmet'in kalbi güçlü atmaya başladı. Sokak şiddetini biliyordu. Dövülmüş, soyulmuş, aşağılanmıştı. Ama şimdi gördüğü şey ürpertici bir organizasyona sahipti. Bu bir pusuydu. Ayşe bilmiyordu. Arabanın yanında sakin durmuş sigara içiyor, telefonunu tekrar kontrol ediyordu. 3 metre arkasında park etmiş bir kamyonetin arkasından ilk silüet yaklaşmaya başlamıştı. Mehmet zamanın yavaşladığını hissetti. İki net seçeneği vardı: sussam ve yaşamak ya da bir kez ona bir çift eldiven ve sıcak sandviç yardımı yapan yabancı için her şeyi riske atmak. Kızı Zeynep'in düşüncesi, 3 yıldır görmediği kızının düşüncesi bir flaş gibi aklından geçti. Sadece 12 yaşındayken ona demişti: "Baba, cesurlar korkmayanlar değil, cesurlar korkanlar ama doğru olanı yapanlardır." Mehmet gölgeden çıktı ve sokağa doğru ilk adımını attı. Ama saklandığı yerden çıktığı anda ilk silüet başını doğrudan ona çevirdi. Gözleri karanlıkta buluştu. Adam soğuk gülümsedi ve elini boğazına kaldırarak evrensel sessizlik işareti yaptı. Şimdi Mehmet geri dönemeyeceğini fark etti. Zaman durdu. Nefesler askıya alındı. Gece İstanbul'u bir sokak adamı ile karanlıkta gölgeler gibi hareket eden üç adam arasındaki sessiz yüzleşmenin tiyatrosu haline geldi. İlk saldırgan, uzun boylu, kısa saçlı, pahalı siyah palto giymiş bir adam, Mehmet'e korkunç bir sakinlikle bakıyordu. Acele etmiyordu. Avantajının farkındaydı. Boğazındaki el hareketi açıktı. Sus ve yaşa. Ayşe henüz hiçbir şey fark etmemişti. Sigarasını bitirdi ve izmaritini oluğa attı. Karakol arabasına geri binmek için döndü. 2 dakika içinde gidecek ve başına geleceklerden asla haberdar olmayacaktı. Ama Mehmet susamamıştı. Gölgeye çekilmek yerine beklenmedik bir şey yaptı. Cebinden boş plastik şişe çıkardı ve güçle asfalta fırlattı. Kuru ses gecenin sessizliğinde silah sesi gibi yankılandı. Ayşe hızla döndü. "Kimsin orada?" İlk saldırgan bakışını öfkeyle Mehmet'e, sonra diğer iki suç ortağına çevirdi. Planları çökmüştü. Ayşe artık onları fark etmişti ve kemerimdeki el fenerini çıkararak kamyonetin arkasındaki bölgeyi aydınlatıyordu. "Kimliğinizi gösterin, polis!" Üç adam artık bir sorunla karşı karşıyaydı. Kaçıp planlarını erteleyebilir ya da beklenmedik tanığı ortadan kaldırıp geldikleri işi bitirebilirlerdi. İkinci seçeneği seçtiler. İlk saldırgan susturuculu tabanca çıkardı ve doğrudan Mehmet'e doğruldu. Aynı zamanda ikincisi arkadan Ayşe'ye yaklaşmaya başladı. O da yanlış bölgeyi aydınlatmaya odaklanmışken.
Mehmet her şeyi ağır çekimde gördü. Ayşe sadece birkaç metre uzaktaydı ama arkasını dönmüştü. Fısıldasa duyamayacaktı. Yüksek sesle bağırsa ilk saldırgan cümleyi bitirmeden önce onu vururdu. Çözümü basitliğinde dahiyane idi. Doğrudan karakol arabasının farlarının önüne atladı, kollarını kaldırarak bağırdı. "Polis arkanızda şimdi!" Ayşe içgüdüsel olarak döndü ve ikinci saldırganı sadece bir metre uzakta elinde bıçakla gördü. Antrenman geçirmiş polis refleksleri devreye girdi. Yana atladı, silahını çıkardı ve bağırdı. "Durun, silahları bırakın." İlk saldırgan tabancasını Mehmet'e doğrulttu. "Çok büyük hata ettiğini bil, dilenci." Ama Ayşe zaten ateş pozisyonundaydı. "Silahı bırak, şimdi." Üçüncü saldırgan rezervde bekleyen ilk kaçmaya karar verdi. Döndü ve binaların arkasındaki sokakların karanlığında kayboldu. İlk saldırgan görevin başarısız olduğunu anladı. Silahını indirdi ve suç ortağının örneğini izledi. Bıçaklı ikinci saldırgan Ayşe'ye yaklaşmaya çalıştı. Ama o havaya uyarı ateşi açtı. Ses bloklar arasında gök gürültüsü gibi yankılandı. Adam bıçağını fırlatıp diğerleriyle aynı yöne koştu. Ayşe 10 saniye daha ateş pozisyonunda kaldı, sonra silahını indirdi ve Mehmet'e döndü. "İyi misin, sana zarar verdiler mi?" Mehmet asfalttan titreyerek kalktı. Adrenalin reflekslerini yavaşlatmıştı, şimdi olanların farkına varması onu dalga gibi vurdu. Neredeyse ölüyordu ama Ayşe hayattaydı. Ben iyiyim ama sen, kimlerdi bunlar biliyor musun?" Ayşe ona uzun baktı. Parkta gördüğü 3 ayda ilk kez onu gerçekten fark etti. Mavi gözleri hayat tarafından yorulmuş ama hala berrak. Sokak kavgalarından ellerdeki izler. Ama en önemlisi yabancı biri için az önce gösterdiği cesaret. "Kimler olduklarını biliyorum," dedi Ayşe, onun tüylerini diken diken eden bir tonla. "Ve şimdi seni gördüklerine göre bu şehirden canlı çıkmana izin vermeyeceklerini biliyorum." Birinci Bölge polis karakolundaki otomattaki kahve, plastik ve acı tat veriyordu ama sıcaktı. Mehmet sürekli kırpışan floresan lambayla aydınlatılan küçük ofiste Ayşe formları doldururken titreyen ellerle yudumluyordu. Saat 04.30'du. İstanbul uyanmaya başlıyordu. İlk tramvaylar ve acele eden sürücülerin kornalarının sesleri duyuluyordu. Ama o ofiste zaman gerçek ve korku arasında asılı kalmış gibiydi. "Tam adın?" diye sordu Ayşe kağıtlardan başını kaldırmadan. Mehmet Özkan, 6 Mart 1977 İstanbul doğumlu. Ayşe yazdı, sonra durdu. Mesleğin? Eski inşaat mühendisi. Şimdi hiçbir şeyim yok. Ayşe ilk kez 3 saatte ona baktı. Ne kadar süredir sokakta yaşıyorsun? 3 yıl 2 ay. Ayşe nedenini sormadı. Onun gibi hikayeler görmüştü. İstanbul delik ağ gibi sosyal sistemden düşen insanlarla doluydu. Mehmet, şişeyi fırlatmadan önce tam olarak ne gördüğünü söylemeni istiyorum.
Mehmet her detayı hatırlıyordu. Sokakta 3 yıl onu her şeyi gözlemlemeyi öğretmişti. Hayatta kalma buna bağlıydı. İlkisi uzun boyluydu, 1.85 ile 1.90 arası. Siyah palto, pahalı, muhtemelen yün. Deri ayakkabılar, parlak. Sokak adamı değildi. Telefonda fısıldayarak konuşuyordu ama uzaktan gördüm ki emir alan birisi gibi hareket ediyordu, emir veren gibi değil. Ayşe artık yazmıyordu. Değerli tanık olduğunu anlayan bir polisin dikkatli dinliyordu. İkincisi daha kısa, daha iri yapılıydı. Siyah deri ceket, kot pantolon. Bıçakla sana yaklaştığında onu profesyonel olarak hareket ederken gördüm. İlk bıçağı değildi. Ya üçüncüsü? Üçüncüsü en ilginç olanıydı. Mehmet durdu ve Ayşe'ye doğrudan baktı. Üçüncüsünün polis yönetmelik ayakkabıları vardı ve kaçarken kemerinde kelepçe gördüm. Ayşe sandalyesinden hızla kalktı. Kafasındaki hesap basit ve korkutucuydu. Saldırı rastgele değildi. Sistemdeki biri o saatte Galata Köprüsü'nde olacağını biliyordu. Sistemdeki biri tüm planı koordine etmişti. Mehmet, bunu başka kime anlattığını söyleyebilir misin? Kimseye. Ama Mehmet tereddüt etti. Ama ne? Saldırganlardan biri beni bulacaklarını ve şehirden canlı çıkamayacağımı söyledi. Ayşe, senin sorunların ne kadar ciddi? Ayşe masaya oturdu ve başını ellerine verdi. Son 6 ayda İstanbul'da polis korumasıyla işleyen insan ticareti ağını bağımsız olarak araştırıyordu. Fenomenin var olduğunu bilecek kadar kanıt bulmuştu ama sistemdeki tüm suç ortaklarının kim olduğunu bilecek kadar bulamadı. Geçen hafta Ulusal Yolsuzlukla Mücadele Direksiyonu'na anonim rapor göndermişti ve 3 gün önce birinin kendisini takip ettiğini fark etmişti. Mehmet, bir şey bilmelisin. Bu gece olanlar soygun girişimi değildi, suikast girişimiydi. Ve sen beni hayatta tutabilecek tek tanık oldun. Mehmet midesinin sıkıştığını hissetti. Sokakta 3 yıl onu sorunlardan kaçınmayı, görünmez olmayı, anonimlik yoluyla hayatta kalmayı öğretmişti. Şimdi birden İstanbul'da yanlış insanlar için en görünür adam olmuştu. Ne yapmamı istiyorsun? Ayşe hızla düşündü. Onu eve göndermek bir seçenek değildi, evi yoktu. Tanık koruma programına sokması, sistemde gerçekten ciddi sorunları olduğunu itiraf etmek anlamına gelirdi. Bu da saldırganlara avantaj verirdi. Sokaklarda kaybolmasına izin vermek, onu ölüme göndermekle eşdeğerdi. Tek bir seçeneği vardı. Mehmet, önümüzdeki günlerde hayatımı sana emanet etmemi ister misin? Ne demek istiyorsun? Benim problemim senin problemin haline geldi demek istiyorum. Ve ikimizin de bundan canlı çıkmasının tek yolu birlikte çalışmamız. Mehmet ona uzun baktı. Son 3 yılda kimse ondan güven istememişti. Kimse onu dikkate almamıştı. Şimdi bir polis memuru ona hayatını emanet ediyordu. Tamam, diye cevapladı Mehmet. Ama önce bir şey bilmelisin. Ben
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Sadece iyi gözleri olan rastgele sokak adamı değilim. Ben Mehmet Özkan'ım, İstanbul metrosu inşaatında çalışan eski mühendis. Ve bu şehirdeki tüm gizli tünelleri ve geçitleri biliyorum. Polisin bile bilmediği olanlar dahil. Aralık güneşi İstanbul üzerinde solgun doğarken Ayşe ve Mehmet polis merkezinden arka kapıdan çıktılar. Ayşe üniformasını sivil ceketi ve kot pantolonla değiştirmişti. Mehmet hala eski kıyafetlerini giyiyordu. Ama Ayşe ona yüzünü daha iyi örten ek ceket ve şapka vermişti. "Nereye gidiyoruz?" diye sordu Ayşe etrafına dikkatli bakarken. "Son 3 yılda ev dediğim yere ama senin düşündüğün yerden değil." Mehmet Ayşe'yi Galata Köprüsü'ne değil, ters yöne, Eminönü'ne doğru götürdü. Hızlı ama acele etmeden, şehrin her köşesini bilen bir adamın adımlarıyla yürüdü. 20 yıl önce, yürürken açıklamaya başladı, M4 metro hattının inşaatında genç mühendistim. Proje fon eksikliği nedeniyle yarıda kesildi ama biz zaten hiçbir resmi haritada görünmeyen tüm tüneller ve yeraltı odaları ağını kazmıştık. Ayşe onu takip ederek anlamaya çalışıyordu. Ve hepsini biliyor musun? Kendimden daha iyi. Sokakta kaldığımda, içki hayatımı mahvettiğinde bu tünellerde aylarca saklandım. Orada hayatta kalmayı öğrendim. Orada İstanbul'un görünmez şehrinin tamamını tanıdım. Durumul Taberey'deki iki blok arasında kanalizasyon ağzına vardılar. Mehmet cebinden tel bükülerek yapılmış doğaçlama anahtar çıkardı ve metal kapağı açtı. "Ayşe, canlı kurtulmak istiyorsan beni takip et. Ama bir kez aşağı indiğinde resmi sistemin bilmediği bir dünyaya giriyorsun." Ayşe karanlık ağza baktı. 3 aylık polis akademisi onu böyle bir şeye hazırlamamıştı. Ama dün geceki saldırı üst dünyanın da artık onun için güvenli olmadığını kanıtlamıştı. Nemli ve toprak kokan dar tünellerden aşağı indiler. Mehmet'in pil ve tellerden yaptığı doğaçlama feneri vardı, Ayşe kemerindeki fenerini kullanıyordu. 10 dakika yürüdükten sonra beton duvarlı ve yere atılmış birkaç battaniyeli daha geniş odaya vardılar. "Bu benim 3 yıllık dairem," dedi Mehmet acı gülümsemeyle. "Çok değil ama görünmez." Ayşe etrafına baktı. Hiç hayal etmediği İstanbul'un bir görüntüsüydü. Burada aşağıda kaç kişi yaşıyor? Düşündüğünden fazla. Emekli olmayan yaşlılar, çocuk yuvalarından çıkmış gençler, sistemin terk ettiği ruh hastaları, saklanmak isteyen bağımlılar, şiddetli kocalardan kaçan kadınlar. Resmi şehrin altında bütün bir şehir var. Ayşe battaniyelerden birine oturdu. "Mehmet, beni neden buraya getirdin?" "Çünkü burada bana bütün hikayeyi anlatabilirsin, kimse dinlemeden. Ve çünkü buradan İstanbul'daki her önemli binaya kimse görmeden ulaşabilirim."
Ayşe durumunu düşündü. Son 6 ayda İstanbul'da Moldova ve Ukrayna'dan genç kızları kaçıran ve Batı Avrupa'ya götüren insan ticareti ağının faaliyet gösterdiğini keşfetmişti. Ağ yüksek seviyede polis koruması vardı. Komiserler, başkomiserler, belki de yargıçlar. 3 hafta önce Ayşe başladı. Maslak'ta kızları taşımadan önce tuttukları bir ev belirledim. 2 hafta önce diplomatik plakalı arabayla oraya kız götüren bir araba takip ettim. Geçen hafta bu bilgileri DNA'ya anonim verdim. Ve ondan sonra takip edilmeye başladın. Kesinlikle. Ama Mehmet sorun düşündüğünden daha büyük. Dün akşam Galata Köprüsü'ne gelmeden önce bilinmeyen numaradan adres ve saat içeren mesaj aldım. Mesaj şöyle diyordu: gerçek şeflerin kim olduğunu öğrenmek istiyorsan tek başına gel. Mehmet ürperdi. Bu demek oluyor ki, bu, dün akşamki saldırının beni öldürmek için değil olduğu anlamına geliyor. Beni o adresten uzaklaştırmak içindi. Biri benimle buluşmak istiyor ve başka biri buluşmayı engellemeye çalışıyordu. Ayşe ve Mehmet, tünelin sessizliğinde birbirlerine baktılar. İkisi de iki grup arasındaki savaşın ortasında olduklarını ve hangisinin iyi olduğunu bilmediklerini fark ettiler. O anda yakınlardaki tünellerden bir yerden ayak sesleri geldi. Çok ayak sesi ve fısıldayan sesler. Biri girişi bulmuştu. Ayşe ve Mehmet'in açıklama zamanı kalmamıştı. Labirentte daha derine kaçmak ya da kalıp kimin peşlerinde olduğunu öğrenmek için sadece 10 saniyeleri vardı. Tünellerin mutlak karanlığında Ayşe ve Mehmet yaklaşan ayak seslerinin yaklaştığını anlıyorlardı. Mehmet onu elinden tuttu ve fısıldadı. Beni takip et ve ses çıkarma. Ne duyarsan duy, ne görürsen gör, ses çıkarma. Tek sıra halinde yürümeleri gereken o kadar dar geçitlerden hareket ettiler. Mehmet yolu ezbere biliyordu. 3 yıllık hayatta kalma ona labirentteki her santimi öğretmişti. 5 dakika tamamen karanlıkta kaçtıktan sonra seslerin çok daha net duyulduğu daha büyük odaya vardılar. Ayşe korkunç fark etti ki Türkçe konuşuyorlardı ama yabancı aksanlarla, Ruslar ya da Ukraynalılar. Seslerin ve fener ışığının görülebildiği duvar çatlağının yanına konumlandılar. Patron kadın çok şey biliyor diyor, seslerden biri dedi ve yeni tanığın ortadan kaldırılması gerekiyor. Dün akşam işi neden bitirmedik diye sordu daha genç başka ses. Çünkü plan bu değildi. Plan onu buluşmaya götürmek ve gerçekte ne kadar bildiğini görmekti. Ama o dilenci her şeyi bozdu. Ayşe kalbinin çılgınca attığını hissetti. Mehmet haklıydı. Dün geceki saldırı onu öldürmek için değil, kaçırmak içindi. Şimdi ne yapıyoruz diye sordu ilk ses. Şimdi ikisini de buluyoruz ve ortadan kaldırıyoruz. Patron yarın geceki operasyon çok önemli, risk alamayacağımızı söylüyor.
Yarın geceki operasyon ne? Baneasa Havaalanı'ndan özel nakliye, Kişinöv'den 20 kız. Eğer polis kadın bu nakliye hakkında bilgi sahibi ise. Ayşe midesinin sıkıştığını hissetti. 20 genç kız yarın gece Türkiye'ye zorla getirilecekti ve o tek biliyordu. Sesler uzaklaşmaya başladı, Mehmet bekleme işareti yaptı. Başka 10 dakika sessizlik geçtikten sonra odasına döndüler. Ayşe, dedi Mehmet, polisi aramalıyım. Yarın geceki operasyon... Hayır, Ayşe onu kesti. Anlamıyor musun? Bu odayı biliyorlarsa, sen nerede yaşadığını biliyorlarsa, demek ki sistemdeki biri onlara söylemiş, sistemdeki biri onlarla çalışıyor. Mehmet fark etti. Durum düşündüğünden daha kötüydü. O zaman ne yapıyoruz? Ayşe hızla düşündü. Polis sisteminin resmi olarak dahil olmadığı tek seçeneği vardı. Mehmet, bu tünellerin hepsini biliyor musun değil mi? Avucumun içi gibi. Baniasa havaalanına yer altından nasıl ulaşacağını biliyor musun? Havaalanından 2 kilometre uzağa giden kanalizasyon tüneli biliyorum. Neden? Ayşe planını açıkladı. Riskliydi, çılgıncaydı ama güvenilir olmayan polis sistemini dahil etmemenin tek yöntemiydi. Yarın gece insan tacirlerini biz durdururuz. Resmi destek olmadan, sistemden yardım olmadan, sadece ben, sen ve sürpriz unsuru. Ayşe, sadece 2 kişiyiz. Onlar tüm organizasyon. Mehmet, 3 yıl önce içki yüzünden her şeyini kaybettin. Ben kariyer ve hayatımı yolsuzluk yüzünden kaybetmek üzereyim. Yarın gece 20 genç kız bu ülkeye zorla getirilecek. Biz bir şey yapmazsak kim yapacak? Mehmet Ayşe'ye baktı. Son 3 yılda hayatının değersiz olduğu düşüncesiyle yaşamıştı. Yaptığı hiçbir şeyin önemli olmadığını düşünmüştü. Şimdi birden her şey önemli olmuştu. Tamam, diye cevapladı. Ama bir şartım var. Hangisi? Bu kızları kurtardıktan sonra kızımı bulmama yardım et. Zeynep, 3 yıldır görmedim, iyi olduğunu bilmek istiyorum. Ayşe elini uzattı. Söz veriyorum. Ellerini sıktıkları anda arkalarındaki tünellerden birinden metalik ses geldi. Biri elektrikli aletle giriş parmaklıklarını kesiyordu. Hazırlık zamanları sona ermişti. Takipçiler yeri bulmuş ve doğrudan onlara geliyorlardı. Ayşe ve Mehmet yakalanmadan kaçmak için maksimum 2 dakikaları vardı. Baneasa Havaalanı 23.45. Aralık gökyüzü berrak ve soğuktu. Dolunay Chisinau'dan gelen özel uçağın inmesi gereken terk edilmiş pisti aydınlatıyordu. Ayşe ve Mehmet değişimin yapılacağı yerden sadece 100 metre uzaktaki kanalizasyon tünelinde gizliyorlardı. Yeraltı labirentinden sadece birkaç dakika önce kaçmışlardı. Mehmet Durumul Tabereğindeki bir binanın bodrumundan gizli çıkış biliyordu. Oradan da havaalanına fark edilmeden ulaşmayı başarmışlardı. "Kaç kişi görüyorsun?" diye fısıldadı Ayşe.
Mehmet çöplerden bulunan şişeden yaptığı doğaçlama dürbünle bakıyordu. İki siyah arabanın yanında 6 adam. İçlerinden biri telefonda konuşuyor, uçağın yakında olduğu onayını bekliyor. Ayşe ekipmanını tekrar kontrol etti. Mevzuat tabancası, kelepçe, fener ve kanıt için kaydettiği telefon vardı. Mehmet'in tünellerde bulduğu metal çubuk ve artık kaybedecek hiçbir şeyi olmayan adamın cesareti vardı. 23.52'de küçük uçağın ışıkları gökyüzünde göründü. Doğaçlama piste doğru yavaş yaklaşıyordu. Ayşe kalbinin güçle attığını hissetti. Sonraki dakikalarda hayatını sonsuza dek değiştirecek bir şey olacaktı. Uçak indi ve arabalardan 50 metre uzakta durdu. İçinden 3 adam indi, sonra tek tek 16 ile 25 yaş arası 20 genç kız. Uzaktan bile Ayşe onların korkmuş, yorgun ve şaşkın olduklarını görebiliyordu. "Şimdi," dedi Mehmet'e. Ayşe tünelden çıktı ve silahı kaldırarak gruba doğru ilerledi. Türk polisi, herkes yere, ellerini arkaya. Birkaç saniye boyunca sürpriz tamdı. Sonra tacirlerden biri tepki verdi ve silah çıkardı. Ayşe havaya ilk uyarı ateşini açtı. Mehmet sağ yanaktan metal çubukla göründü. "Kızlar uçağın arkasına, hemen!" diye Rusça bağırdı Ayşe. 20 genç kız kurtarılabilecek bir şey olduğunu anlayarak uçağın korumasına koştular. Ayşe ve Mehmet 9 silahlı adamla karşı karşıya kaldılar. Onlar için son olması gerekirdi ama Mehmet mühendis dehası beklenmedik bir şey doğaçlamıştı. Hangar yanında park etmiş büyük kamyonlardan birinde kontrollü yangın çıkardı. 3 dakika içinde tüm havaalanı sirenlerin sesi, itfaiye, acil polis, ambulanslar. Takip eden kaosta tacirlerin çoğu kanıt bırakarak kaçtı. Ayşe ikisini tutuklamayı ve birkaç kurbanın ifadesini kaydetmeyi başardı. Resmi takviyeler geldiğinde Ayşe kanıtları doğrudan eylem sırasında telefonla aradığı DNA'daki memura teslim etmeye dikkat etti. Demmegraksın epilog, yeni başlangıç. 3 ay sonra İstanbul'un eski şehrindeki kafede Ayşe ve Mehmet kutlama için buluşuyorlardı. İnsan tacirlerinin davası devam ediyordu, polis içindeki yolsuzluk ağı açığa çıkarılmıştı ve Ayşe gösterdiği cesaret için terfi almıştı. Ama en önemli değişiklikler kişiseldi. Mehmet içmeyi tamamen bırakmıştı. İstanbul parklarından birinde bekçi olarak iş bulmuş ve Zeytinburnu'nda küçük daire kiralamıştı. Daha da önemli, Ayşe kızını bulmasına yardım etmişti. "Zeynep bu akşam bende yemek yiyecek," dedi Mehmet. 3 yıl 4 ayda ilk kez. Hazır olup olmadığımı bilmiyorum. "Hazırsın," diye cevapladı Ayşe. "Sen yabancı biri için hayatını riske atan adamsın. Sen 20 genç kızı kölelikten kurtaran adamsın. Kızın babasıyla gurur duyacak." Mehmet gülümsedi. "Ya sen, şimdi hayatın nasıl?" Ayşe'nin şimdi insan ticareti ile mücadele direksiyonunda kendi ofisi vardı. Vakaları ülkedeki diğer benzer soruşturmalar için model olmuştu. "Farklı hayat," diye cevapladı. "Ama biliyor musun, tüm bu deneyimden en önemli ders neydi?" "Hangisi?"
Bazen bir toplumun en cesur insanları sistemdekilerin değil, sistemin görmezden geldiği insanlarının. Mehmet ve Ayşe'nin hikayesi uydurulmuş ama arkasındaki gerçek değil. Türkiye'de ve tüm dünyada insan ticareti var olmaya devam ediyor ve basit insanların cesareti çoğu zaman yaşam ve ölüm arasındaki farkı yaratıyor. Bu hikaye seni etkilediyse paylaş. İnsan ticaretinin gerçek vakalarını biliyorsan yetkililere başvur. Ve sokak insanı gördüğünde unutma ki hepimizin beklenmedik cesaret hikayesi olabilir. Basit insanların dünyayı değiştirme gücüne inanıyorsan beğen, kendi cesaret hikayen varsa yorumla. Önemli olan hikayeleri görmek için abone ol. Türkiye'de insan ticareti vakalarını bildirme telefonu 157.